Merhabalar. Bu bölümde sizlere müsabaka bordrosu hazırlama işlemlerini göstereceğim. Müsabaka bordrolarını müsabaka bordroları menüsünden müsabaka bilgileri ekranından ulaşıyoruz. Önce menüleri göstereyim size. Tasarım tamamen değişti gördüğünüz gibi. Burada şurada aktif dönem, tüm dönemler ve bir de boşluk kısmı var. Bu ne işe yarıyor? Bu aktif dönemdeki, yani hani şurada dönemsel işlemlerde göstermiş olduğum tikli, yani seçili döneme ait bordroları gösteriyor. Tüm dönemler dediğiniz zaman da dönemsel işlemlere kayıtlı, dönem bilgilerinde kayıtlı tüm dönemlere ilişkin olarak bordroları buradan görebilirsiniz. Bu ise görmek istediğiniz yıla ait, hangi döneme ait bordroları görmek istiyorsanız buraya yazarak, o yılı yazarak Enter'a bastığınız zaman o yıla ait bordroları görebilirsiniz. Biz aktif dönemi aktif edelim. Branş kodu ve branş adı kısmı ise eski muhasebe sisteminde müsabakaların branşları ve branş kodları vardı. Daha seçici olması adına burada böyle bir ayrımcılığa gidiyoruz. Örnek veriyorum. Basketbol müsabakası diye seçtiğim zaman basketbol, o da aktif döneme ait basketbol müsabakalarını komple buradan listelemesini yapabiliyoruz. Bu ise bordroların işte ödenenlerini, ödenmeyenlerini filtreleyebiliyorsunuz. Ferdi müsabaka olanları, takım müsabaka olanları, işte silinen bordroları ve tüm bordroları buradan görebiliyorsunuz. Bu ekranda ise ekranı yazdır dediğiniz zaman burada görünen bordroların listesini yazıyor. Personel tahakkuk dediğiniz zaman seçili olan müsabakanın personel tahakkuk cetvelini size çıkartıyor. Hakem tahakkuk cetvelini çıkarıyor. Faaliyet icmali dediğinde faaliyet icmalini size veriyor. Tabi bunları şu anda bordro olmadığı için göremiyoruz ama buradan görebiliyorsunuz hepsini tek tek. Şu iki tarih arasında listeleme yap dediğiniz zaman bu iki tarih arasında listeliyor. Yazdır deyince buradaki seçili olan döneme ait yazdırma işlemini yapıyor. Ödeme yap, bordronun ödendiğini, ödenmediğini filtrelemek için yapılan bir ekran. Şimdi şurada eksi işareti gördüğünüz zaman bu bordronun ödenmediğini ve bu bordro üzerinde hala işlem yapabileceğiniz anlamına gelmekte.
Eğer bu bordrodaki veri girişleriniz tamamlandıysa, ödemeniz gerçekleştirildiyse ödeme yap butonuna tıklayarak aktif tarih, saat neyse o tarihte ödendiğini işaretliyor ve burada aynı bunun gibi yeşil tik işareti oluyor. Buradaki yeşil tik işareti, durumdaki yeşil tik işareti ise bordronun silinen değil de aktif bir bordro olduğunu, tamamlanmış aktif bir bordro olduğunu gösteriyor. Ödeme iptal dediğiniz zaman da bu bordroyu ödemesini iptal edip üzerinde tekrar güncelleme yapabilme imkanınızı sağlıyor. Bir sonraki videoda yeni müsabaka tanımlanmasını ve müsabakaya personel ve hakem eklemesini göstereceğim sizlere.